Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, güneşin etkisini arttırmasıyla birlikte cilt hastalıkları da gündeme geliyor. İstatistiksel veriler yaz aylarında deri hastalıklarında ciddi bir artış olduğunu gösteriyor. Biz de bugün programımızda hem güneşin etkilerini konuşacağız hem bu etkilerden korunma yollarını konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Dermatoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Gülşen Tükenmez Demirci. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Efendim, olumsuz etkilerden bahsedeceğiz ama öncesinde güneşin ne gibi olumlu etkileri var? Bununla başlayalım programımıza.
Güneş canlılık için temel bir enerji kaynağı. Zaten güneş olmazsa yeryüzünde canlının devam etmesi mümkün değil. İnsan yaşamında da çok önemli bir yere sahip güneşin yeri, güneşsiz bir yaşam düşünülemez. Vücut için baktığımızda özellikle D vitamini sentezi için güneşe ihtiyacımız var. Tüm biyolojik olayların devam edebilmesi için de D vitamini sentezine ihtiyacı var. Ee, ama tabii bu e, tüm yaz aylarında veya güneşi her gördüğümüzde güneşlenme anlamında anlaşılmamalı. Çünkü gerçekten e, güneşin deri üzerinde olumsuz etkileri e, eğer korunmasız bir şekilde güneş ile temas devam ediyorsa çok daha ön plana çıkıyor ve sizin de bahsettiğiniz gibi e, yaz aylarında deri hastalıklarında ciddi bir artış, e, güneşin olumsuz etkilerini biz de sık görebiliyoruz.
Ne gibi olumsuz etkileri var güneşin?
E, Aslında şöyle başlayabiliriz. Bahar aylarından itibaren, yani özellikle bizim ülkemizde Nisan ve Mayıs ayında güneş etkisini göstermeye başlıyor. Bizim ilk gördüğümüz hastalarımızdan geri bildirim olarak güneş alerjisi olarak, yani güneşe çıkıyor. Güneş gören yerlerde özellikle yüz, boyun, el sırtı veya işte kısa kolu giydiyse kollarda, dekolte bölgesinde küçük kaşıntılı kırmızı kabarıklıklar şikayeti. Bazı hastalar bunu her baharda yaşıyor ee, ve bazı hastalarda da e, bu bahsettiğim kaşıntılı küçük kırmızı kabarıklıklardan e, daha farklı olarak minik su toplayan kabarcıklar şeklinde veya egzama gibi kaşıntılı, e, hafif e, kabuklanan döküntüler şeklinde rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. E, biz tıpta buna polimorf ışık erüpsiyonu ismini veriyoruz. E, ve bu her bahar ayında genelde Nisan Mayıs gibi başlayıp yazın sonuna doğru aslında etkisini yavaş yavaş yitiriyor. Ama o döküntü bir başladı mı bir hafta on gün çok alevli seyrediyor ve gerçekten de hastanın sosyal yaşantısında ciddi bir problem yaratabiliyor.
Nasıl korunulabilir peki?
E, bu e, bireysel olarak belki de vücutta var olan bir takım e, bizim gösteremediğimiz, şu an için ispat edemediğimiz otoantikorların varlığıyla da oluyor olabilir. Tam olarak etiyolojisini aslında açıklayamıyoruz. Ancak koruma yöntemini biliyoruz. E, Nisan ayı itibariyle e, işte baharın başlaması ve güneşin ortaya çıkmasıyla birlikte e, özellikle bu tür şikayetleri olan bireylerde güneş koruyucularının güneşe çıkmadan yarım saat önce uygulanması, Ee, bazen antihistaminik ilaçlar da bu kaşıntı ve döküntülerdeki semptomatik rahatlamayı sağlayabiliyor. Ee, saat güneşin çok yoğun olduğu saatlerde güneşte kalmaması veya yavaş yavaş e, güneşe alıştırarak e, güneş temasına hasta tarafından da desensitizasyon dediğimiz bir yöntem şeklinde uygulaması söz konusu olabiliyor. Biz bunun tanısında e, foto e, yama testi diye bir yöntem yapabiliyoruz aslında. Bu ış, hangi dalga boyuyla da bu alerjinin ortaya çıktığını araştırabiliyoruz. E, bunun yanı sıra çok şiddetli olan vakalarda bir takım özel antimalaryal ilaçlar kullanılabiliyor. E, beta karotenle gene güneş ışığına karşı reaksiyon veya duyarlanma kolaylaştırılabiliyor. E, ultraviyole B, darbant, e, darbant U V B veya P U V A gibi bir takım başka ışıkla yaptığımız tedavilerle de e, çok çok şiddetli olan durumlarda hastanın rahatlaması ve güneş ışığından böyle bir alerjinin tetiklenmesinin engellenmesi mümkün olabiliyor.
Ee, şimdi bahar aylarında da e, güneşin etkisi yoğun olarak hissediliyor ve çok uzun süre maruz kaldığımızda e, ciltte yanıklar da oluşabiliyor.
Evet.
Yani sadece yaz ayları için değil, bahar aylarında da.
Evet, aslında Haziran ayı gibi bizim ülkemizde cilt yanıkları, güneş yanıkları ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Çok fazla Nisan Mayıs'ta görmüyoruz biz bunları. Ee, güneş yanıklarını geçmeden önce bir de çocuklar için bahar erüpsiyonu, juvenil bahar erüpsiyonu diye e, bizim e, isimlendirdiğimiz bir tablo var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Özellikle erkek çocuklarında kulak üzerinde küçük küçük kırmızı kabarıklar gene bahar aylarında ortaya çıkabilir. Bu da bir ışık duyarlılığının, güneş alerjisinin belirtisidir aslında. E, şapka kullanılması, o bölgelerin kapatılması, çocuklara uygun güneş koruyucularının kullanılmasını öneriyoruz. Bazen yaşla ve zamanla birlikte bünye bunu yenebiliyor. Yani öyle başlayıp da işte ileride daha kötüye gidecek e, gibi bir durum söz konusu değil. E, bir de e, güneş ışığıyla alevlenen bazı dermatozlar var. Yani deri hastalıkları var. Mesela bir lupus gibi güneşle temasta hemen e, yanak bölgesinde e, malar rash isim verdiğimiz kırmızı bir döküntü ortaya çıkabiliyor.
Alerjik bir reaksiyon mu bu?
Aslında alerjik değil. Bunlar bir takım bağ doku hastalıkları, yani e, bir romatizmal bir hastalığın başlangıcı veya ilk belirtisi olabilir. Hani bunu, buna da değinmek istiyorum burada e, bahar erüpsiyonu veya polimorf ışık erüpsiyonundan bahsederken e, güneşle ortaya çıkan fotosensitivite, yani güneş e, aşırı duyarlılığı ve hassasiyeti altta yatan bazı hastalıkların ilk habercisi olabilir. O nedenle ha benim güneş alerjim var, e, işte ben e, sadece bu kremi sürüyorum ama daha önce hiç e, bir hekime danışmadım bu konuda e, diye düşünen e, dinleyenlerimiz varsa e, Bu konuda bir uzman görüşü almalarından, o döküntünün altında yatan ya da güneşin tetiklediği alerjinin altında yatan bir başka neden var mı diye sistemik olarak araştırılması gerektiğini de e, değinmek istiyorum.
E, tabii burada doğru tedavi de çok önemli. Doğru teşhis de e, önemli bu tür rahatsızlıklarda. Bunların ne gibi e, olumsuz sonuçları olabilir doğru teşhis konulmazsa?
Ee, eğer ki sistemik romatizmal bir hasta, hastalığın başlangıcı ise, başlangıcı söz konusuysa lupus gibi, e, geç kalındığında bir takım sistemik ek hastalıklar eklenebilir. Veya e, eğer foto duyarlanma, yani güneş ışığı ile bu hastalık tetikleniyorsa bunu engellemediğimizde hastalığın şiddeti daha ileri boyutlara gidebilir. Bu açıdan önemlidir erken tanım güneşle alevlenen hastalıklarda.
Hı hı. E, güneş koruyucuları e, burada çocuklar için önemli dediniz. E, onun, onunla devam edelim. E, nasıl kullanılması gerekiyor koruyucuların?
Ee, aslında o apayrı bir konu. Hani bir program yapsak baştan sona kadar, ama hep aralarda değinerek, evet, üzerinde e, durmaya, evet.
Hı hı. Burada evet. Burada evet evet aralarda değinelim. Çünkü çok önemli ve e, hep bu mesajı verelim <laughs> nasıl kullanacağını.
Şimdi özel bir hassasiyeti varsa bireylerin e, güneş koruyucuları seçmede daha dikkatli olunması gerekiyor. E, biz genelde güneş koruyucularının deri tipine göre e, önerebiliyoruz hastalarımızda. E, çok açık tenliler güneşle temasla birlikte hemen kızarıp yanabilir. Hatta uzun e, süreye de gerek yok. bir iki saat e, güneşin dik geldiği saatlerde, saat on iki bir gibi güneşin altında bulunuyor ise hemen su toplayan kabarcıklar ikinci üçüncü saatten sonra bile deride hassasiyet e, ve güneş yanığı ortaya çıkabilir. E, bizim tip bir de isim verdiğimiz açık tenli, beyaz tenli, hiçbir zaman bronzlaşmayan ve her zaman yanan bireylerin e, mümkün olduğunca yoğun güneş koruyucu kullanması, elli artı diye yazan, çünkü ürünlerin üzerinde artık yazıyor. elli artı olarak belirtilen hem ultraviyole A ve hem de ultraviyole B'ye karşı. O da belirtiliyor artık, U V A ve U V B koruyucu. Çünkü bunları koruyan iki farklı madde var. Kimyasal olarak üretilmiş. Bu bahsettiğim zaten kimyasal e, güneş koruyucular. Bir de fiziksel güneş koruyucular var. Onlar işte biz çocuklarda daha fazla tercih ediyoruz. Çok fazla kimyasal emilip deriden e, ultraviyole süzme dışında deride bir bariyer oluşturuyor bu fiziksel koruyucular. Daha çok titanyum dioksit veya çinko dioksit gibi e, emilmeyen ve vücuda e, bir yan etkisi olmadığını kabul ettiğimiz ve altı ayından sonra da bebeklerde, çünkü e, altı aydan önce bebeklere önermiyoruz güneş koruyuculuğu. altıncı aydan sonra bebeklerde veya çocuklarda e, kullanabiliyoruz ultraviyole A ve B'ye karşı ve elli artı diyebilirim. Böyle çok hassas gruplar için.
Hı hı.
Ama işte e, bazı ten grupları hiçbir zaman yanmıyor, kızarmıyor. Sadece rengi koyulaşıyor, bronzlaşıyor veya e, sırf bu yüzden de güneş koruyucu kullanmak istemiyor. Ya da sadece güneş e, güneşlenirken bir takım yağlar, karışımlar sürüyor. E, aslında bu grup için de güneş koruyucu önemli. Çünkü ultraviyole A ve ultraviyole B'nin şimdi olumsuz etkilerinden bahsederken yine değineceğiz.
Hı hı.
E, deri üzerinde e, bir takım e, çekirdek içerisinde, hücrelerin içerisindeki çekirdekte D N A hasarına yol açması ve bu deri kanserini tetiklediğini biliyoruz. Hiç korunmadan ben koyu tenliyim, kızarmıyorum ve yanmıyorum diye bütün gün güneşin altında kalmak, yatmak, güneşlenmek veya o gün dışarıda e, geçiriliyorsa sadece e, korunmadan, herhangi bir koruyucu kullanmadan şapka, gözlük vesaire duruluyorsa e, bu ultraviyolenin yapmış olduğu D N A hasarı için aslında e, ciddi bir ortam hazırlanmış sayılıyor. Deri kanserleri de son yıllarda e, çok ciddi oranda artmış durumda. E, bizim ülkemizde çok net istatistiksel veriler yok aslında ama e, tüm dünyada yapılan, özellikle Avustralya'da yapılan çalışmalar var. E, son on yılda neredeyse deri kanserlerin e, kat, e, yüz kat bile arttığını gösteren çalışmalar var.
Hı hı hı.
Bunun nedeni de insanların işte güneşlenmeye e, çok daha fazla artık eğilim göstermesi, işte bronzun moda olması ya da işte bir sağlık ve güzellik e, göstergesi gibi kabul edilmesi gibi nedenler gösteriliyor. E, gerçekten korunmak önemli.
E, belirttiğimiz gibi bunu zaman zaman koruma yöntemleriyle ilgili de e, değinelim bunlara. Güneş yanıklarıyla o zaman devam edelim.
Evet, e, güneş yanığı özellikle e, beyaz tenlilerde dedik ama e, koyu tenlilerde de bazen karşımıza çıkabiliyor ve bazen insanlar fark etmiyor. Özellikle hava biraz rüzgarlıysa e, güneşte kaldığında güneş yanığını e, anlamadan yandım diye de gelebiliyor hastalar. Genelde Haziran ayında başlıyor. İşte şu iki üç hafta içerisinde olabilir. Çok dikkat etmekte fayda var. Özellikle çocuklar için de. Çocuklar çünkü daha beyaz tenli ve güneşe daha az alışıklar ve hemen yanabiliyorlar. E, akut güneş yanıkları su toplayan e, minik minik küçük sivilceler gibi başlayabiliyor. Bazen gergin kocaman bül diye tarif ettiğimiz su toplayan kabarcıklar şeklinde karşımıza gelebiliyor. E, güneşe temastan iki üç saat sonra oluşmaya başlıyor. on ikinci saatte maksimum düzeye ulaşıyor ve genelde de iki üç gün kadar ağrı. Çünkü e, derinin altındaki sinir uçları da e, uyarıldığı için şiddetli bir ağrıya neden olabiliyor güneş yanığı. Çok fazla sıvı kaybı ve terleme söz konusu ise veya sıvı alımı yetersiz kalmışsa vücutta bu sefer sistemik bir takım yan etkiler etkileniyor, ekleniyor. E, bulantı, baş ağrısı, baş dönmesi, kusma gibi e, ve vücudun yüzde onundan fazlası tutulmuşsa yanıklarda e, bu su toplayan kabarcıkların bazen açılıp enfekte olması da söz konusu olabiliyor. O zaman gerçekten bir yanık vakası gibi güneş yanıklarında bizim e, hastaları yatırarak tedavi ettiğimiz durumlar oluyor.
Kişilerin kendisini müdahale etmesi doğru değil, değil mi?
Yani çok küçük yanıklarda soğuk kompresler yapılabilir.
Ama o su kabarcıklarının patlatılması.
Çünkü deriyi soğutmak. E, onların patlatıp da üzerine e, Üzerindeki deri artıklarının soyularak çık-, çıkarılması aslında yanlış bir yöntem. Çünkü enfeksiyon için deri bariyerini bozuyor, e, ve, e, güneş yanığı olan bölgede ikinci bir enfeksiyon eklenebiliyor. Sarı, akıntılı bir deri enfeksiyonuna karşılaşılabiliyor veya daha da yaygınlaşıyor. Bu ağrıyı arttırıyor, sız-, e, hastanın konforunu iyice bozuyor. E, o nedenle, e, bizim genelde önerdiğimiz işte ıslak kompres, e, kurutucu su, e, pansuman gibi banyolar. E, bunun dışı, dışında topikal hafif steroid içeren, bazen antibakteriyel içeren kremler, e, antihistaminikler ve de bir ağrı kesici, e, aspirin de bazen önerebiliyoruz güneş yanıklarından sonra. Eğer çok şiddetli geniş alanları tutmuş ve, e, bu bulantı gibi sistemik yan etkiler söz konusu ise sıvı replasmanı, yani yatarak, e, damar yolundan bir takım, e, kaybedilen elektrolitlerin yerine konması da gerekebiliyor ciddi durumlarda.
Ee, peki ne kadar süre güneş yanığı varsa bir kişide oluşmuşsa ne kadar süre güneşe çıkmaması gerekiyor? Nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
E, genelde bu su toplayan kabarcıkların, e, kuruması, e, çünkü deri üzerindeki o tabakayı atıyor ve alttan yeni cilt oluşmaya başlıyor. Bir hafta on gün içerisinde cilt, e, normale dönmeye çalışıyor. E, ama bundan sonrası için o yeni oluşan deri içinde veya bireyin sırf bu güneş yanığına yatkınlığı göz önüne alınırsa, e, güneşe çıkabilir, ancak işte saat on bir ile dört arasında, e, çok kızgın güneşte dışarıda kalmamalı veya kesinlikle güneşlenmemeli, e, gölge, şemsiyenin altında oturmasını öneriyoruz. E, güneş koruyucular kullanmasını, güneş koruyucuların genel olarak kullanım prensibi şöyledir.
Ve güneş koruyucuyu ne kadar kullanmalı?
E, güneşle temasa çıkmadan yaklaşık otuz dakika önce sürülmesini öneriyoruz. Çünkü kimyasal içeriği olan güneş koruyucular deriye sürüldükten sonra, e, emilmeli ve buradaki fonksiyonların emildikten sonra güneşi yansıtma şeklinde, güneş ışınlarının deriden emilmesini azaltma şeklinde olduğu için, e, bir süre tanınması gerekiyor. Yani güneşin altına çıkıp hemen güneş koruyucuyu sürmek, e, çok, e, istenilen bir durum değil. E, fazla bir koruma sağlamıyor otuz kırk dakika içerisinde bile. Çünkü yanabiliyor. E, güneşin altında güneş yanı, özellikle çok hassas ve beyaz tenli olanlar güneş yanı, e, gösterebiliyor.
Hı hı.
E, Bunu sürdü diyelim iki üç saat içerisinde. Şimdi uzun koruma etkisine sahip takım güneş koruyucular da üretildi ama genelde terleme ile ya da işte tatildeyse havuz veya deniz teması sonrasında ya da duş alıyorsa tekrar sürülmesi. Yani bir kere sürmek çok yeterli olmuyor. iki üç saatte bir tekrar sürülmesini, e, duştan, kurulandıktan, havuz deniz banyosundan sonra da tekrar sürülmesini biz tembihliyoruz hastalarımıza.
Burada zararlı etkilerden bahsettiğimizde foto yaşlanma da önemli bir başlık aslında. Hani güzelleşmek için güneşe maruz kalınıyor, bronzlaşmak için deniliyor ama sonrasında Çok çabuk kırışıklıklar da meydana gelebiliyor. Bu nedenle zararlı etkiler çerçevesinde foto yaşlanma nedir ve ciltte ne gibi etkileri oluyor güneşin?
E, foto yaşlanma e, bugün e, artık anti-aging çok moda, sürekli e, medyada yer alıyor. Yaşlanmaya karşı ne yapılabilir? Cilt daha fazla nasıl korunabilir? E, bizim e, öncelikle kabul ettiğimiz güneşin deride oluşturduğu elastikiyet kaybı, kolajen dejenerasyonu ve bu hücrelerde yapmış olduğu yıpranma ve D N A hasarını önleyebilmek. E, gerçekten güneşten korunduğu zaman e, biyolojik olarak ortaya çıkacak olan deri yaşlanması gecikiyor. Hani bunun çok net göstergeleri var. Ee, örneğin altmış yaşına gelmiş bir bayan e, hiç güneş yüzünü güneşe tutmamış, güneşlenmiş fakat hani güneş koruyucu kullanmış ya da yüzünü korumuş, e, çok beyaz tenli olduğu için yanmamış. E, orada onda bulunan e, yaşlanma evre, e, skorlaması, öyle bir takım skorlama sistemleriyle bakabiliyoruz artık deri yaşlanmasına. E, onu e, sürekli güneşte kalmış, esmer ama sürekli güneşlenmiş ya da solaryuma girmiş, e, hep güneşin etkisi altında kalmış, aynı yaş grubu hemen hemen aynı e, özelliklere sahip deri açısından bireyle karşılaştırdığımızda çok çok ciddi bir fark olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle artık günlük nemlendirici kremlerin içerisinde de bir takım güneş koruyucular korunmaya baş, konmaya başlandı. E, solaryumu e, önermiyorum. E, birçok dermatolog da önermiyor. Çünkü çok kontrolsüz e, ultraviyolenin hastalara verilmesi, yani bronzlaşmak açısından bu tercih ediliyor ve bu da çok fazla deri yaşlanmasına neden oluyor.
Hı hı.
E, cilde nem vermek önemli. Sadece hani bronzlaşmak için bir takım başka özel kremler kullanılabiliyor güneş koruyucular dışında. Bunlar bu sefer leke yapabiliyor. Bazı kozmetik kremler de gerçekten sürülüp güneşe çıktığında e, bronzlaşma dışında istenilmeyen, bizim melazma diye isim verdiğimiz güneş lekelerine ve pigmentasyon artışlarına neden olabiliyor. E, deri yaşlanmasının yanı sıra başka problemler de gelişiyor. Güneş lekeleri, e, lentigo olarak, solar lentigo olarak isim verdiğimiz e, melanositin aşırı uyarılmasıyla birlikte deride böyle e, minik minik halk arasında karaciğer lekeleri diye de e, tariflenir aslında, böyle küçük lekeler. El sırtında çok sık olur, kollarda olur, sürekli güneş teması.
Hı hı.
Bu da aslında e, deri yaşlanmasının bir belirtisidir ama daha gençlerde de ortaya çıkar. Sürekli güneşte kalanlarda, yani otuzlu yaşlarda bile bu lentigolar oluşmaya başlayabilir.
Hı hı. Ee, ve yine bu da olumsuz etkileri arasında, güneşin olumsuz etkileri arasında.
Evet, en çok hastaların şikayetçi olduğu <laughs> durumlardan biri güneş lekeleri.
Deri kanserine o zaman geçelim, birazcık daha e, ileri bir boyut.
E, bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Hangi durumlarda e, deri kanseri ortaya çıkıyor?
Şimdi deri kanserleri gene e, dünyada tüm kanserler içerisinde maalesef birinci sırada. Çünkü deri en büyük organımız ve en çok güneşin e, dış etkilerden, e, güneş artı diğer çevresel faktörlerle birebir vücudu korumaya e, yönelik oluşmuş bir organ. E, deri kanserleri de e, son yıllarda çok fazla sayıda artık karşımıza çıkıyor. Bizim e, en tehlikeli bulduğumuz, en korktuğumuz malign melanom. E, bu melanom e, da maalesef ultraviyole ile direkt ilişkili olduğu gösterilmiş. Tabii ki genetik faktörler de ön planda. Örneğin eğer ailesinde birinci derece akrabalarında bir melanom tanısı söz konusu ise bireyin özellikle güneşten korunmasını, güneşlenmemesi ve güneş yanığı geçirmemesini çok e, üzerinde durarak söylemek e, istiyorum buradan da bir kez daha. E, eğer ki ailede bir melanom tanısı varsa bu en kötü deri kanserlerinin başında gelir. E, güneşten çok ciddi oranda korunmak gerekir ve e, kendi vücut muayenesi, ben muayenesi, e, var olmayan bir e, odaktan da çıkabiliyor. Her zaman benden çıkmıyor zaten melanom. Ama güneş gördüğü zaman deri bu melanomun ortaya çıkmasını e, güneş hasarı diyelim, güneş görmek değil, güneş hasarladığı zaman deriyi bu melanomun ortaya çıkması da e, kat kat artabiliyor.
Hı hı. E, peki ne kadar sürede deri kanseri oluşuyor?
Bunu çok fazla açık, yani bilemeyiz. Bunu çok söylemek mümkün değil.
Hı hı.
E, çünkü bu aynı zamanda e, genetik olarak yatkınlık, çevresel faktörlerin üzerine eklenmesi, e, bunun yanı sıra e, vücudun kendi bağışıklık sistemindeki korumanın baskılanması. Yani bir tümörün oluşması için sadece bu melanom için değil, hani tüm vücutta ve kanserlerde de söz konusu olan zaten immün sistem dediğimiz bireyin konağın kendi bağışıklık sistemi eğer e, onunla savaşamıyorsa tümör hücresi çoğalarak kanseri ortaya çıkarıyor. Melanom için de aynı şey geçerli ama bugün için bildiğimiz bir şey var. Mesela çocukluk yaşlarında, çocukken eğer çok fazla sayıda güneş yanığı geçirmiş ve özellikle büllü, yani bu stoplayan büyük büyük kabarcıklarla güneş yanığı öyküsü olan bireylerin kesinlikle melanom çıkarma riskinin daha fazla olduğunu yapılan birçok bilimsel araştırma söylemiş. O nedenle de hani bu güneşten korunmanın deri kanserinde ne kadar önemli olduğunu unutmamak gerekir.
Aile öyküsü de burada önem kazanıyor tabii.
Genetik olarak evet melanomla ilişkili birçok gen gösteriliyor. Şu an hani rutin bir tarama programı yok buna yönelik. Ee, ama ailede olması gerçekten çok önemli bir risk faktörü kabul ediliyor.
Bunun yanı sıra lekeler, cilt lekeleri e, ve benlerin fazla olmasının da e, bir etkisi var mı?
Evet, melanomda özellikle çok fazla sayıda e, bene sahip olmanın da e, bu kanser için bir yatkınlık e, faktörü olduğu üzerinde duruluyor. E, <clears throat> çilli olmak gene güneşe verilen, <clears throat> ultraviyoleye karşı verilen yanıtın e, <clears throat> <clears throat> Güneşe hassasiyetin fazla olduğunu bir göstergesi. Yani çilli olmak, ultraviyole ile birlikte çiller hemen artış gösteriyor. Bu bir savunma mekanizması. Yani daha fazla güneşte durma gibi bir <laughs> uyarı veriyor aslında vücuda.
Hı hı.
Ee, güneş hassasiyetinin bir belirtisi. Deri kanserleri demişken tabii sadece melanom değil. Çok daha sık görülen <clears throat> ama melanom kadar tehlikeli olmayan bir e, tümör var. Bazal hücreli karsinom olarak isim verdiğimiz. Bu böyle çok e, minik bir yara gibi başlayabilir ki en sık aslında bizim gördüğümüz deri kanseri budur. E, metastaz yapmadığı için, lokal seyrettiği için hasta onu bir sivilce zanneder. Orada büyür, büyür, büyür minik bir sivilce şeklinde. Bazen işte bir yıl, iki yıl hasta öyle başvurabilir. E, bu da gene güneşin D N A'yı, deri hücrelerindeki D N A'yı bozmasından sonra ortaya çıkan bir kanserdir. Eğer tedavi edilmez veya yüzdeki e, belirli noktalar vardır, e, bizim e, riskli kabul ettiğimiz. E, şöyle işte gözlerin üstünden yüz orta hat, burun etrafı e, gibi. Eğer o bölgede yer almış bir tümörse biraz daha derine ilerleyebilir, daha e, agresif seyredebilir veya orada gerçekten e, morfoloji ve estetiği bozan bir görünüme neden olur. E, eğer küçükken alınmazsa, büyüdüğü zaman alındığında hani orayı kesip tekrar bir yama yapmak zorunda kalır. Plastik cerrahlar bunun tedavisini yaparlar daha çok. E, o nedenle öyle iyileşmeyen, birkaç aydır işte kanayan, küçük bir baş vermiş bir sivilce varsa, özellikle elli ve altmış yaş üstü hasta grubunda daha sık görüyoruz. İleri yaşlarda biraz daha sık görüyoruz biz bazal hücreli karsinomu. Bu konuda da hastaları uyarmak istiyorum ya da hastalar demeyeyim, dinleyenleri hani önemsemeyebilirler. Herhangi bir semptom vermeyebilir bu küçük bir lezyon. Ama aslında o bizim en sık gördüğümüz e, deri tümörü olan bazal hücreli karsinom olabilir.
Hı hı. Yani tabii hem e, çocukları için ailelere e, ciddi anlamda kendilerini e, burada e, bir anlamda kendileri doktor olacaklar ve e, bu tür rahatsızlıklar varsa, benler, işte cilt lekeleri fazlaysa e, kendilerini de denetlemeleri gerekiyor, kontrol etmeleri gerekiyor ve size e, yani doktorlara da başvurulması e, gerekiyor.
Ha, tabii derin. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızın sonuna geldik. E, programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz Sayın Demirci.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün güneşin cilt üzerindeki etkilerini konuştuk. Güneşten korunmanın yollarını konuştuk. Doğru korunmanın yollarını konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Dermatoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Gülşen Tükenmez Demirci'ydi. Bir başka programda yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.